Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Yaman mezarlığa gitmiş. Fotoğraf çok uzaktan çekildiği için mezar babasına mı yoksa Yalçın'a mı ait buradan pek anlaşılmıyor. Kevser'in ve Yaman'ın babasının ölüm sahnesi varken Yalçın'ın ve Yaman'ın annesinin ölüm sahnesi yok. Bu da diziye geri dönebilecekleri hakkında şüphelerimizi arttırıyor. Yaman'ın son zamanlarda duygusal anlar yaşayacağı, üzüleceği, geçmişe dönük geri anıların hatırlayacağı bölümler olacağını söylemiştik. Yaman'ın kardeşi Yalçın karakteri diziye dahil olmasını ve Seher'e yardımcı olmasını bekliyoruz. Aldığımız ipuçları bu yönde. Bu resimde Raşadi Ormanı'nda çekilmiş bir resim. Yine çok uzaktan çekilmiş. Diziye kim dahil olursa olsun Yaman ve Seher mutlu olsun. Biz bu dizide aşkı ve mutluluğu görmek istiyoruz diyenler beğeni butonuna bassın lütfen. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.